Ben çekiyorum.
Ben
Evet arkadaşlar, abimle bugün video çekiyoruz.
arkadaşlar ben video başlatmadım. Ne yap? İki, iki farklı kısımdan yapacağız.
Abone ve like atmak istiyorsanız kanalıma.
Hadi, evet arkadaşlar benim kayıtım daha başlamadı.
Ha, geliyoruz.
Kardeşimin kanalı da kanallar kısmında var ama o benim ismimi koymadı.
Koydum.
Oyuna, oyuna başlıyor. Arkadaşlar şimdi ben kardeşimin seveceği bir oyun açıyorum. Nasıl bir oyun olsun Emir?
Gidiyor. Hı. Hı.
Güzel olsun. Güzel bir oyun buldum ben.
Sıkıcı olmasın ya.
Arkadaşlar
Ya ne diyorsun?
hiç kimse bir şey duymadı. Arkadaşlar ama ben ben kardeşimin daha pro olduğunda o beni yenemeyebilir.
Arkadaşlar. Hı.
Arkadaşlar canavar, canavarla savaşmak için hazine kutusuna girelim.
Ya arkadaşlar.
Harita yedeklerini açalım.
Arkadaşlar hadi gelin.
Şimdi ise ne haber Emir? Arkadaşlar bekle, kardeşimle gir. Sen oyuna girmedin değil mi?
Başka bir oyun.
Girme.
Bekle bu, ben çıkarım birazdan.
Arkadaşlar bekliyoruz. Ha, arkadaşlar yaptım.
Ben birazdan bu oyundan çıkacağım.
Arkadaşlar bu oyun süper. Ve ve ben oda kurucusu olduğumda her şey yapabilirim.
Yok, çık buradan. Nasıl çıkacağım? Buradan nerede? Hı.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Çok güzel.
Bak beni trolleme. Abi pink ol. Abi arkadaşlık davetini aç.
Ben sana ar arkadaşlar şuradan davet kodu. Arkadaşlar arkadaşlar bekleyin. Çok güzel.
Ya abi ya ama.
Arkadaşlar şöyle titanyum kürek, titanyum kürek, titanyum.
Ya bende hiçbir şey yok ki.
Arkadaşlar ya Emir Emir bir de sen de al.
Alamıyordum.
Arkadaşlar kardeşim alamıyor.
Ya abi çünkü odanın kurucusun. Unuttun mu? Odanın kurucusu sadece.
Neyse ya boş ver, çok bir şey vermedim.
Ya, ya çok güzel şeyler vermiş.
Arkadaşlar arkadaşlar özel şeyler vermedim bence.
Bilmiyorum. Ya ben şunu kırabiliyor muyum ya? Şunu verin bari. Değil mi kasma?
Ben ben müdürüm. Müdür oluşturdur.
Ya bana da ver ha. Ben ne yapacağım burada? Benim eşyam yok.
Benim eşyam yok.
Ben arkadaşlar çok güzel bir şey yaptım kendime.
Ben çıkacağım. Ya benim eşyam yok abi.
Arkadaşlar kardeşime de bir eşya veriyorum.
Biraz ya ben böyle olamam.
Al sana eşya. Baş, başka da eşyam yok.
Ya.
Ben sadece bu titanyum kürek var.
Ya.
Kanıtlayayım mı?
Ya ben de gitmek istiyordum bu dünyada.
Arkadaşlar kardeşim birazcık sinirlendi ama hazine bul, hazine. Ben bunları hazineden buldum.
Ya ben ama benim küreğim yok ya şurada.
Aslında hazineden lazım. Ya artık sandık mandık bir sürü sandık.
Ben de buldum.
Benim bulduklarım
Oo, elmas kürek ve mermi. Elmas kürek daha iyi.
ben de buldum, aldım. Benim kazdıklarımı alma. O ben iki tane buldum. Ben bir şey buldum.
Tane abi sana, sana özel buldum ben. Ama açamıyordum.
Arkadaşlar çok iyi size.
Abi ben evet, sana özel bir tane sandık buldum. Abi sana özel sandıklar var burada.
Arkadaşlar burada bir tane var.
Abi
Ben zaten kendim, ben zaten kendim sandık buluyorum.
ama sana özeller de var.
Aa yine yine bir tane şundan. Elmas kürek.
Bende de var.
Ama elmas ama içer, ama içeriden kıracaksın.
Abi benim kazdığım yerler senin için.
Arkadaşlar ama içeriden kıracaksa elmas kürek kullanın. Çünkü dışarıdansa bir işe yaramıyor. Şuradan arkadaşlar.
Ya ama hep bana bunlar mı çıkacak ya?
Ya Emir yüzde bir bu kadar güzel şeyler çıkacak diye her zaman düşünüyorum.
Ya sen sana özel sandıklar var tabii. Benim özel yok.
Sana da özel var.
Var ama yani onlar iyi değil.
Arkadaşlar süper. Kürek çok elmas kürek canı bile gitmedi.
Bana kötü veriyorlar.
Elmas kürek süper ya.
Tamam burada sana özel varsa bana özel de bir tane.
Hmm.
Bak yine aynısı olmasın.
Arkadaşlar niye bize bu kadar çok bunlardan geliyor?
Ya yeter ulan. Sıkıldım.
Ya arkadaşlar yine yine sandıklar.
Ya burada bir tane varsa burada bir vardır.
Sandıklar. Sandıklar.
Hemen arkasında var. Oo!
Elmas kılıç arkadaşlar.
Sniper!
Es bende sniper var lan. Böyle haritadan görüyorum çok yakınız.
Abi bu arada benim kısmımda sana özel sandıklar var. Yani.
Biliyorum da. Oy ben iki tane sandık daha buldum.
Bak abi benim kısmıma yaklaşıksın.
O ben iki tane özel kendime özel sandık buldum. Yan yana. Hat
Yani yana varsa orada benimkisi de vardır. İki tane.
Abi su buluyorum.
Abi bu arada bu olsun.
Bende de asa var. Ben ben de, ben neredeyse tüm asaları topladım.
Ya abi birkaç bence bırak he. Yani envanterini boşa kaplar.
Yo sen alma. Arkadaşlar çok iyi.
Oo mor asa.
Arkadaşlar ya mor asa bende de var. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Bir de en sonunda kapışacağız ona göre.
Bunlar söylememiştim.
Yani iyi olsun. Yani güçlü e, envanteri bir sıraya sok istersen.
Ya.
Böyle ben bende olmayan eşyaları da alayım.
Abi ben seni kazdığın yerleri buldum herhalde. Ya da kendi.
Çünkü boş mu?
Evet.
<laughs> Abi, a, a, abi
Abi!
benim buldum.
<laughs> Benim sandığım var burada.
Bu arada ben bazı eşyalarımı özel sandığa koyuyorum. Fazladan olan eşyalarımı.
Ben sen...
Ama sen almayacaksın. Özel
Abi özel sandığı nasıl alayım ben?
Yok, özel değilmiş, normal. Özel şimdi özel.
Bunun yanında vardı.
Arkadaşlar hava karardı ama Minecraft'ın maalesef Mısır yok.
Minecraft değil, mini bök.
Bu mini bak hiç meslekte yok.
Oo, abi demir zırh var.
Özel haberler var. Ama zaten vermiyor.
Demir zırh buldum.
Arkadaşlar süper yeniyorum kardeşim.
Ama birazcık kullanılmış nedense.
Demir bende elmas zırh var.
Ya sonra elmas çıkmış. Bu ne benim?
Arkadaşlar ben de niye bu kadar
Bu abi de o zaman yanında benimkisi de vardı. Abininkisi de benimkisi. Yerli.
Arkadaşlar şöyle.
O var.
Yani bu arada son beş dakika.
Yok.
beş dakika.
Ya nasıl beş dakika benim ama çok az eşyam var.
Çok az eşyam var.
Sen özel sandıklara çağırsın tabii.
Hı.
Ben de ben de.
On. Oo. İki. Oo yine mi sniper?
Ya bence koy.
Şaka.
Ya sürekli aynı şeylerden çıkmasın.
Arkadaşlar süper.
Sürekli aynı şeylerden çıkıyor ya bana.
Arkadaşlar kardeşim çok şans. <gasps> Toprağın sayısı çok kötü bir sayı. Kesinlikle kimse bilmiyor.
Bak.
O sayıyı arkadaşlar görmüyor.
You know soft.
Burada özel sandıkta taramalı buldum. İki tane taramalı buldum. Çok iyi.
Adam neler buluyor ya.
Arkadaşlar ben kendime... Oo yine önce normali alayım. Arkadaşlar başka kişiler de giriyor.
Abi.
Kim o? Sen bizden değilsin. Senin tüm izinlerini kapatalım. Arkadaşlar hiçbir şey yapamasın.
Abi birazdan video bitirelim. Video çok uzun.
Arkadaşlar bir de kardeşimin video sırrı var. Kardeşim video sırrı düzeltmeyi bilmiyor. O yüzden kardeşimin videosu birazdan bitecek. Ben de geri kalanını.
Geri kalanı. Ay. Arkadaşlar geri kalanını abine inceleyin.
Evet, kardeşimin video sınırı var çünkü. Ve süre bitti. Başkaları gelmiş ama. Arkadaşlar bu, bunları oyunun kapatıyorum. Ki çıksınlar. Gelin.
Sayın başlasın.
Arkadaşlar son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Artık eşya kırma. Bir şey de kırabilirsin ama bir şey alma. Lan zombiler gelmiş. Tamam arkadaşlar, biz birbirimize savaşmayacakmışız. Zombilerle savaşalım. Tamam o zaman. Arkadaşlar biz de zombilerle savaşalım. Madem birbirimize savaşmayacağız. Zombilerle savaşalım.
Video.
Ve zombiler niye bu kadar?
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar beni
Oğlum geri kalanını abimde izlersiniz.
çok çok güçlü yaptım çünkü.
Görüşürüz.
Arkadaşlar kardeşimi görüyorsunuz, çok güçlü. Ve arkadaşlar arkadaşlar çok güçlü büyüler yapıyorum. Bu büyüler bu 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 çok bu oyunu çok